Saratlı Aziz Markius Kilisesi ve yeraltı şehri. Bu bölgede 200'den fazla yeraltı şehri bulunmakta ve bunlar içerisinde en geniş koridorları olan ve klostrofobi, yani kapalı yerde kalma korkusu olan kişilerin de rahatça dolaşabileceği Derinkuyu ve Kaymaklı yeraltı şehirlerine göre biraz daha geniş. Burada eşyalarını bırakıyorlar. Havalandırma sistemi de mevcut aynı zamanda. Burada yemek pişirdikleri yerde korunaklı bir şekilde bulunmakta. Herhangi bir istila esnasında burada sürgü kapı stone door mevcut ve kapatıyorlar. Yukarıdaki kişilerin istilasından uzakta ve güvenli kalmak amacıyla. Burası geniş bir havza, bir salon. Arada dar geçitler var, birbirlerine ulaşan.
Yine burada bir görüyorsunuz, kayadan kapatmak için yerler yapmışlar. İstiladan korunmak amacıyla. Türbe de yapmışlar buralara aynı zamanda. Yukarıdan havalandırma yerleri mevcut. Gördüğünüz gibi. Yani tam bir karınca yuvası gibi. Havalandırma yerleri de var. Oldukça ferah. Yazın çok sıcak zamanlarda burası kalmak için oldukça ideal. Adeta karınca yuvası, her yerden her yere çıkılıyor, giriliyor ve çok gizli geçitler var. Havalandırmalar var ara ara. Burada yaklaşık 1000 kişinin yaşadığı varsayılıyor. Ve tünelin çıkışına geldik. Son kapıdan çıkıyoruz dışarıya. Gördüğünüz gibi karşımızda bizi muhteşem Hasan Dağı, hemen yanına dayanmış Melendiz Dağı ve tepesinde Demirkazık. Saratlı köyündeyiz biz.